Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Birçok arkadaşımız özellikle evlerinden gideceği zaman sukulentlerimi on beş yirmi günlüğüne evde yalnız bıraksam herhangi bir problem olur mu diyorlar. Ben yaklaşık on altı gündür evde değildim. Bitkilerimin hepsini evde yalnız başlarına bıraktım ve gittim. Bakacak herhangi bir insan da yoktu. O yüzden artık Allah'a emanet edip evden çıktık. Şimdi geldim arkadaşlar, seraya girdim. Şöyle bir hem bahçe kontrolü yapacağım sizlerle beraber, hem de videoda beraber görmüş olacağız durumları nasıl. Şu an durumlarında herhangi bir problem yok. Bu kasaları zaten yağmur altında bırakmıştım. Görüyorsunuz arkadaşlar, renkler gayet güzel oturmuş. Bunlar benim kendi sukulentlerimden ektiklerim ve satışa koyacağım türler. Bakar mısınız, renkler gayet güzel görünüyor. Gayet sağlıklılar, herhangi bir problem yok. Yavrular büyümüş. Gayet de güzel görünüyorlar. Yakut kolyemi de toparlamıştım şu kısma. Yalnız dolu yağmış arkadaşlar, bakın. Bunun yapraklarında herhangi bir problem yoktu ve dolu yağmış, yapraklarını yaralamış. Bu ayniumları da İzmir'e gitmeden üç dört gün önce ekmiştim saksılara ve buraya almıştım. Bakın bu aynium renklenmeye başlamış. Gayet de güzel görünmüş. Şunun renklerine bakar mısınız? Evet, gayet keyifliler arkadaşlar. Herhangi bir problemleri yok. Bakın saksılarım bu şekilde. Şu saksımın güzelliğine bakın. Çok da güzel görünüyor. Hepsi renklenmiş. Çiçek saplarını çıkarmış. Şunun rengine bakın arkadaşlar, ne güzel görünüyor. Yine buralarda yaprak bebeklerimiz var. Hepsi gayet keyifliler. Saksılar kendi kendine renklenmeye başlamış. Çiçek açanlar var. Tohumdan baharda çimlenenler oluyor biliyorsunuz. Yine burada ayniumlar gayet keyifli görünüyorlar. Tabii benim yokluğumda rüzgar çıkmış. Sağ solu devirmiş biraz ama olsun, onları da toparlarız bir şekilde. Aman Allah'ım, şu bebeklere bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar yapraktan büyüyenler. Gayet güzel olmuşlar. Gayet de keyifli görünüyorlar. Burada kalp kalbe karşım vardı. Benim bitkim çok eski. Bakın arkadaşlar, turpları ne kadar büyümüş. Gözle görünür halde. Biraz ona tabii ki toprak eklemesi yapmam lazım. Yine buradakiler de gayet keyifliler.
Özellikle evden bir, bir hafta on gün uzaklaştığınızda evimize geldiğimizde bitkilerimizin çok değişmiş olduğunu görüyoruz ya. O durumu çok seviyorum. Bunlar da bakın ince yapraklı efe püskülleri. Bunlar da ayrılacak ve satışa konulacak. Yine burada böyle bir afram var. Şu da benim çok güzel bir bitkim. Renkleniyor. Güzel görünüyor. Bunlar variegata graptolar. Şöyle geçelim. Bakın arkadaşlar. Gelin teli begonyam yaprak çıkarmaya, dal çıkarmaya başlamış. Gayet keyifli. Şurada da havortiyalar var. Ve bakın size ne göstereceğim. on bir aylarım şu an çiçeklenmişler. Bakın bahçede arkadaşlar, on beş on altı gün evde yoktum. Gayet keyifliler. Herhangi bir problem yok bunlarda. Burada güllerim keyifle büyümeye başlamışlar. Bakın görüyorsunuz. Ama tabii ki içlerinde yabani otlar çıkmış. Onları almak lazım. Burada da hasek küpelilerim vardı benim biliyorsunuz. Tohumdan ekmiş olduklarım vardı. Onlar da gayet güzeller. Şurada bir saksı kasımpatı varmış. Oysa ki ben onları satmıştım. <laughs> Demek tohumdan falan çıktı. Şurada da bakın bir sardunyam var. Burada sedumlar kendi kendilerine büyümüşler. Şöyle küçük bir biberiyem vardı taşınırken. Dikmiştim buraya, çelik olarak köklenmiş. Hemen sizi seranın içine getirdim arkadaşlar. Serada neler var neler yok. Bakın büyümeler başlamış. Kaktüsler tomurcuk yapmaya başlamış. Ve şu an arkadaşlar bu görüntüyü görmenizi istiyorum. Bütün milliler çiçeklenmiş. Şöyle. Daha tabii ki tam olarak yapraklanmamışlar. E tabii ki on beş gün evde olmayınca hepsi de susadılar. Bunlar sulanacak. Şöyle kaktüslerimiz de gayet keyifliler. Bakın benim de plumeryalarımda şu an yaprak yok arkadaşlar. Ama en kısa zamanda yapraklanmaya başlayacaklardır. Kışın yapraklarını zaten döküyorlar. Herhangi bir problem değil. Hemen bu rafları da kontrol edelim. Buralarda ne var ne yok. Gayet keyifliler arkadaşlar. Bakın milliler çiçeklenmiş. Hepsi tam anlamıyla çiçeklerini açmışlar. Kaktüslerimizin keyfi iyi. Bir sorunları yok.
Evden gideceğimiz için bunları böyle düzeltip böyle yolu, yola çıkmıştım. Marromlar çiçek açmaya başlamış. Şurada aman Allah'ım arkadaşlar, pulvinata'nın rengine bakın. Çok güzel olmamış mı? Yine mavi sedumlar arkadaşlar, bakın rengin güzelliğine. Tam olarak yansıtabiliyor muyum bilmiyorum ama yani şu şekilde bir yakın çekim yapayım. O kadar güzel görünüyor ki rengi muhteşem. Yine burada bakın neler var. Aman Allah'ım, çiçeklerini yakaladık. Bakın. Bunların çiçekleri çok güzeldir arkadaşlar ve yaz aylarında bir sürü çiçek açar. Çünkü görüyorsunuz bakın bir tane çiçeklenmiş, yanda tomurcuk var. Yine üstlerinde bir sürü tomurcuk geliyor. Bütün yaz çiçek açıyor. Şunda da bir hareketlenme başlamış. Hadi bakalım, o da inşallah bize güzel yüzünü gösterir. Bakın renklerin güzelliğine. Bunların hepsi çiçek açmış arkadaşlar. Hepsi çiçeklerini göstermiş. Bakın şöyle. Bazıları tomurcuk büyütmeye başlamış. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Şöyle bakın, şunun da çiçeklerini göstereyim size. Yine burada arkadaşlar bakın bizi karşılayan güzeli. Çok güzel olmuşlar. Ya da ben bitkilerimi çok özlemişim arkadaşlar. Bunların gelip de böyle güzel olduğunu görmek beni çok mutlu etti. Bakın rengin güzelliğine. Ve buradaki millilerimin de birçoğu çiçeklenmişler. Her rengi var içlerinde. Sarısı, beyazı, şöyle kırçıllı olanı, pembeler. Hepsi var içinde arkadaşlar. Hepsi çok güzeller. Özellikle bir önceki yıldan leş kaktüsleriniz varsa bakın şöyle üstlerinden uzantılar çıkarıyorlar. Onlar da biliyorsunuz ki tohum keseleri. Tohumlarını verecekler bize. Biz de onları kolaylıkla üretebileceğiz. Şuradaki bitkilere de bir göz atalım. Neler var neler yok. Yavrularımız büyümüş. Şöyle bakın. Bunlar da tomurcuk büyütmeye başlamış. Ve gül sukulentlerimiz gonca gül halini almaya başlamış arkadaşlar. Gayet güzel görünüyorlar.
David'lerin renklerine bakar mısınız? Evet dostlar, bitkilerim gayet sağlıklı. Gayet güzeller. Herhangi bir problemleri yok. Ee, ölen kalan yok şu anda. Tabii ki çok susuz kalmışlar. E, olacak o kadar ama renkler muhteşem oturmuş. E, böyle seraya hep beraber gezmek istedim. E, umarım videomu beğenirsiniz dostlar. Yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.